Slotta farmcı tıklamaya benzemiyormuş değil mi Mesut?
Çar sahibi yok galiba ya. Çar sahibi mi?
Çar, kimin o çar?
Servet de bir arkadaş. Discord'da da yoklar şu an şu an. Çar sahibi yok ya.
O çarda Okan var ya. Bizim eski kankimiz. <clears throat>
P P Leader mı?
Ne?
P P bizim Okan değil mi? P P Leader değil.
Yok kanka, Death Vader, Matt Vader değil amına. Abi nasıl skill fail veriyorum bugün? Al lan sana benden de bir M yirmi ama tutmadı bizim M yirmimiz. Nasıl olacak bu iş? O zaman aa, kör nasıl az vurdu lan böyle? Hiç beklemedim bu kadar az vurmasını var ya. Bir spike, bir turist V S hala dönebilir.
Hadi Only, hadi Only. Ben seni tutuyorum.
V S git, git, gitmedi lan, gitmedi lan. Hala bir şansımız var.
Only hadi.
Bir mana, bir jump potla şimdi spike'ı karşılarsak.
Kesti de ya. Bak.
Ah be. Kaldır.
Adamsın Only.
Kaldırdım.
Alkış yapıyor alkış
Kanka.
Kaldırsana oğlum.
zaten.
Kanka makas kesmiyor kanka.
Ya oğlum çocuğum.
Oyunu kızmış ama fark ettin mi? Balada.
Kankacım onun bir taktiğimi piç etti. Şimdi ona farklı taktikle oynayacağım.
Evet. Only bir sıfır önde.
Bu taktiğimi dayanamadım oğlum.
Oo.
Ne oldu Only? Only.
Bu arada Ayhan Ayhan Can Olgaç abone olmuş. Teşekkür ediyoruz Ayhan Can, sağ ol dostum.
Yani abone olmayan varsa abone olsun.
Uğraştırmaması lazım o kadar ya aslında. Direkt pıt pıt pıt.
on lira abonelikler on lira beyler.
bir bir.
Can alıyorsun karşı taraftan. Canının yüzde onu kadar canı gidiyor ve sana da can çekiyorsun kendine.
Rakibin canını O C P'siz de oluyormuş kanka galiba. C P şart değilmiş ya.
C P'siz de oluyor da. Ulan Blue Pot bitti neyse.
Hadi Only. Bastım sana bir.
Skill kaçırdık yine.
Only şu an bu V S senin yüzde yüz.
Abi bizim M yirmiler hiç tutmuyor ne hikmetse ya. Spike'a çok büyük bir darbe yiyecek. Bitti onun C P'si. Şu an sıra bende. Beni şu an kesti kesti.
Yaktı onu.
Onun C P'sini bitirdik.
Ama güzel demek çıkarttı.
Oğlum iyi vuruyor zaten adam.
O çarda on on var değil mi?
Sıkıntı ne biliyor musun öne geçiren? Her M yirmisi tutuyor adamın, bizim de içi bir M yirmimiz tutmuyor.
on kanka o da herhalde V B'si.
Onun oğlum.
Aha! <laughs> Bezzo geldi lan.
Aha Golani. <laughs>
<laughs> Riot'ta kes şunu. Riot'ta kes kes. Bezzo'yu kes.
Hayır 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 söver bak. Face ver.
Gel gel kes kes. Gel şeyi kes. Golani'yi kes.
iki yüz T L <laughs> bastım onları.
İntikam. İntikam. Kes Golani'yi kes.
Evet iki yüz lira.
Gerek yok C C alıp vakit kaybetme ya. Bu sıra ben de M yirmi atıyorum. Bir de üstüne C C alırsak iyice gerileriz V S'de. Şimdi çok yüksek bir farkla keseceğiz. Skill'ler sekmezse tabi.
Şahin.
Abi adamın her M yirmisi tutuyor. Ne hikmettir bu ya. Bizim de sonunda tuttu bir tane amına koyayım. Skill'ler de sekti bizim. Al o zaman sana bir kör. Bir yetmiş, bir kat. Şimdi öldün.
Kanka adamın her M yirmisi tutuyor. Bizim de hiçbir M yirmimiz tutmuyor bu arada. Bir tane M yirmim tuttu. Sadece.
Kanka böyle daha keyifli olmadı mı? Blue Pot.
Tabi. Biraz daha heyecanlandırdı. Kalp ritmini arttırdı. Diyoruz da oğlum bak.
Güzel güzel.
Bıçağı tek yemedi. A P üç bin yedi yüz altmış şu an. <clears throat> Kanka drain'i orada atmak istemedim. Yanlışlıkla tuşa bastım amına koyayım. Sonra bozdum. Bir daha da at, at, atsaydım çok zaman kaybedecektim. Saldım o yüzden sonra. Öldü moruk rakip. Rakip bitti şu an, psikolojik men de bitik amına koyayım.
Adamın skill'leri hiç tutmadı kanka.
Öldü.
Şöyle. Koşarak vursana kanka.
Aa nasıl ölmez lan? Oğlum nasıl çevirdi besi? Sikinin potun buga girdi. Pot basmadı. Kaldır.
İzliyorum.
Taş kalmayacak lan. yirmi tane kaldı, taş var. Pot basmadı çar amına koyayım.
Atıyorum ben trade, atma sen. Niye atamıyorum oğlum ben trade? Red blok mu senin?
Sedo Çar'da N P kaç vardı kanka?
He, trade bloklu benim. Dur ben attım.
At bana o zaman.
Oğlum pot buga girdi.
Sedo.
He?
Ne oldu ya?
N P kaçtı kanka Çar'da?
Cam mı? sekiz bin yedi, sekiz bin yüz. sekiz bin yedi yüz diyecektim amına koyayım. Aleykümselam Bezducuğum.
Adamın skill'leri çok iyi tuttu ya. M yirmisi de tuttu yine amına koyayım.
Kanka,
Zaten olması gereken mi öyleydi ki? Bu kadar N P kasana bir ödül gelmesi gerekiyordu.
Zamana kadar.
Bence o ödüller az bile birazcık.
Kanka bence şöyle
kanka N P kırma
Bir on
yapacaklar.
şeyi vardı bir
atsana.
Ee, ilk
N P kırana mesela Ironek falan geliyordu ya bir yer, hatırlıyor musunuz? Madalyon alıyordun.
yok öyle bir şey yapmaz.
O tarz şeyler gelse daha güzel olmaz mı?
Kanka bence ilk üçe verecek. Sonraki ay ilk beş yapacak.
Kanka on iki bu arada eline sağlık diyor reis. Son V S atalım diyor.
Tamam tamam kardeşim sağ ol.
D C
Senin de eline sağlık Okan. Price'te item item çekme. Var ya oğlum Price.
Oğlum yeni Triaset
Yılan şekli he. Üf, çok iyi oturdu skill'lerimiz. Chat. Bir yetmiş iki bir yetmiş beşe biter bu V S. Dediğim gibi bitti.
kardeşim keramet neydi biliyor musun?
Çarda.
Bak yemin ediyorum inanmayacaksınız. Vallahi billahi de S S S Traki'de.